Efendim tekrar birlikteyiz. Dünyanın tarım ekranı Agro T V olarak Growtech Tarım Fuarı'ndan sizlere seslenmeye devam ediyoruz ve sektörümüzün en önemli temsilcilerini ağırlamaya, burada özellikle sizlerden gelen soruları da gruplandırarak sorarak en doğru bilgileri almaya gayret gösteriyoruz. Efendim konuğumuz Sayın Serdar Şendağ. Serdar Bey'in iki önemli başlığıyla şu anda yayınımızda. Birincisi Fidan Üreticileri Alt Birliği yani FÜAB Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Verbem Tarım, Fidancılık ve Sulama Sistemlerinin de yine Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Serdar Bey hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben ikiye ayırayım şapkaları ama tabii mutlaka birbirine geçecek noktalarda olacaktır ama ilk olarak ben Fidan Üreticileri Alt Birliği yani FÜAB Başkanlığı kimliğinize soru sormak istiyorum efendim.
Evet, evet,
Bu fuarda e, gerçekten tohumculuk sektörünün bütün alt bileşenleri en iyi şekilde temsil ediliyor. Fidancılık e, sektöründe de firmalarımızı da e, görüyoruz. Siz de onlardan bir tanesiniz.
evet.
Sektörün son dönemdeki gelişmesi bir, sizi bölmemek için o gelişmenin bu fuara nasıl yansıdığı konusunda kısa değerlendirmelerinizi rica ediyorum efendim.
Şimdi fidan sektörü e, yaklaşık yani iki bin on sekizden bu yana hızla büyümeye devam etti. Yani iki bin üçte, iki bin üçte başlayan büyüme iki bin on sekizden sonra katlaşarak yani kat kat, e, devam etti.
Daha da hızlandı. Arttı.
üç buçuk milyon olan üretimimiz bugün yüz otuz altı milyona yükseldi.
Çok iyi.
E, toplam altı yüz, altı yüz, altı yüz olan üreticimiz bugün dokuz yüz altmış beş oldu.
Dış ticarette ne durumdayız?
iki bin on sekiz iki bin on yediden bu yana.
Yani FÜAB üyesinin sayısından mı bahsediyorsunuz?
Fü-, evet, evet, FÜAB üyesinin sayesinde, e, hızla devam ediyor büyüme.
Anı sayısından.
E, üretim devam ediyor. Dış ticareti hızlandırmak için çok hızlı bir çalışmaya girdik.
Hı hı.
E, Türkiye'den farklı ülkelerle nasıl çalışma yapabiliriz? E, ona baktık. Bu geçtiğimiz iki aylık süreçte hiç durmadan, e, yeni ülkeyi, yeni coğrafyaları keşfettik. O ülkelere projelerle gittik ve bunun da faydasını inşallah önümüzdeki günlerde göreceğiz.
İnşallah.
Bu fuarda, e, ziyaret ettiğimiz ülkelerden gelen temsilcilerimize olan ilgisini gördük.
Çok memnunsunuz yani.
E, çok memnunuz, evet.
Çok güncel bir veriyi yorumlamanızı rica edeceğim Sayın Başkan. Ee, tabii ki çok uzun senelerden beri e, fidan ihracatımız, e, ithalatımızın çok üzerinde ama iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayı elimde şu anda. E, yirmi altı buçuk milyon dolarlık ihracat yapmışız.
Evet.
Bunun karşılığında altı nokta sekiz milyon dolarlık bir ithalatımız var sadece.
Evet.
E, yani gerçekten bu çoğu sektörün hayal bile edemeyeceği aslında oranlar. Bu başarının sebepleri nelerdir efendim?
Evet. Ee, bu başarının sebepleri, e, fidan üreticilerimiz, e, gelişen sektörle birlikte kendilerini de geliştirmeye çalıştılar. Dünyaya ayak uydurdular. Ondan sonra bu basın yayın konusunda, e, çalışmalar yapıldı. Yani sürekli bilgilendirilme yayınları yapıldı farklı televizyon kanallarında. Fidancılarımızı tek tek ziyaret edildi.
E, eksikleri tamamlanmak için elimizden gelen bütün çabayı sarf ettik e, ve sarf etmeye de devam ediyoruz.
Ve az önce söylediğiniz gibi dünya kazan siz kepçe dolaşıyorsunuz. Evet, evet.
Evet, evet. E, yani e, dünyadaki sisteme ayak uydurduk diyelim ve ayak uydurmaya devam ediyoruz. Fidancılarımız da her geçen gün kendini daha çok geliştirmeye devam ediyorlar.
Evet. Kıymetli başkanım, şimdi bu tabii dış ticaretle ilgiliydi. Yurt içine baktığımızda kaliteli, ismine doğru fidan üretimimizin kalitesi ve miktarı ve çiftçimizin talebi konusunda neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi e, iki bin on yedide fidancılık, dediğim gibi fidan üretimi ve dikimi hızla devam etti. Pandemiyle birlikte e, işlerimiz yedi sekiz kat arttı. Büyüyen sektörle beraber bizler de bu büyümeye ayak uydurduk.
Evet.
E, bütün üreticilerimiz ayak uydurdu. Bu yıl yüzde altı meyil meselesinden dolayı e, biraz işlerimizde düşüş var. Fakat e, ihracat konusunda gayet hızlı gidiyoruz. Daha da hızlanacağımızı düşünüyorum. Önümüzdeki yıl ihracatın bundan daha da hızlı olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
E, hem Türkiye Tohumcular Birliği olarak e, Sayın Başkanımız da e, ülke tarımını çok iyi takip ediyor, bizi yönlendiriyor. E, Fidan Üreticileri Alt Birliği olarak biz de ülke tarımını e, çok iyi takip ediyoruz. Özellikle meyveciliği takip ediyoruz. Türkiye Tohumcular Birliği bütün sektörü takip ediyor. Biz, biz, biz meyveciliği, biz meyveciliği takip ediyoruz.
Siz özellikle meyvecilik ve fidancılığı, fidancılığı.
Bu aramızdaki bu sinerjiyle ben ihracatın en az yedi sekiz kat önümüzdeki yıl artacağını evet iddia ediyorum.
Oh, oh, oh.
Evet, yurt içinde işler düşebilir ama meyve fidanı ihracatımızın yedi sekiz kat artacağını e, kesinlikle inanıyorum.
Hadi inşallah, inşallah Sayın Başkan.
İnanıyorum. Bununla ilgili de e, resmi veriler var. Daha böyle uzun bir programda konuşuruz. Yeni ülkeler, yeni yatırım yapan yerler.
Mutlaka, mutlaka.
Türkiye'nin e, önümüzdeki yıllarda e, stratejik ortaklık yapacağı ülkeleri biz belirledik. Bu ülkeler üzerinde fidancılarımız adına çalışma yapmaya devam ediyoruz.
İnşallah Sayın Başkanım. E, sektör adına son sorum, birer cümle. Fidancılık sektörünün önemli sorunları, üç tane. İlk üçü nedir sizce? Çöz-, acil çözülmesi gereken.
E, yani acil çözülmesi gereken sorunlarımızdan bir tanesi etiket ücretlerinin yüksek olması.
Etiket ücretleri yüksek bir.
Yüksek olması. İki, e, damızlık, acil damızlıkların kurulumu. Yani büyük alanlarda, evet biz firma olarak kendi damızlıklarımız var. Ama biz tüm fidancılara sağlıklı fidan ürettirdiğimiz sürece başarılı olabiliriz.
Büyük damızlık parselleri lazım bize diyorsunuz.
Evet, evet büyük damızlık parselleri lazım.
yüzde altı meselesi ilk üçe girer mi? Eğim meselesi girer mi?
Yani yüzde altı meselesi şöyle, e, doğru tarafları vardır, yanlış tarafları vardır. Fakat bunu düşünen göz, devlet gözüdür. Mutlaka ki bir matematiği yapılmıştır ki ben de bazı matematikleriyle karşılaştım. E, yüzde altı meyil meselesi e, doğrudur, yanlıştır. O tartışmaya açık bir konu ama yüzde altı meyil meselesinin sadece bir yıl daha ötelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Çünkü fidancılarımız iki yıl önceden hazırlıklarını yaptılar.
Bu yıl e, yani on üç Eylül'de birden çıkınca kanun, evet zorlaştık.
Bir yıl daha uzatılsın, biz de kendimizi sektör olarak ayarlayalım diyorsun.
Evet, bir, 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 bir yıl daha uzatılsın. Biz de yeni havza sistemine göre kendimizi ayarlayalım.
Ayarlayalım.
Ona göre çalışmalarımızı ona göre ayarlayalım. Daha hazırlıklı girelim bu sürece. Tek temennimiz o.
İnşallah. Şimdi Sayın Başkanım, aynı zamanda Verben Tarım, Fidancılık ve Sulama Sistemleri Yönetim Kurulu Başkanı olduğunuzu da söylemiştim. Şimdi de e, Verben Tarım üzerine biraz e, konuşalım.
Evet.
Standınızı geldik, ziyaret ettik. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Evet, evet.
E, hangi ürünler var? Özellikle e, standınızı ziyaret edecek e, çok değerli çiftçilerimiz ne görecekler? Biraz firmanız hakkında da bilgi alayım efendim.
Ee, Verben Tarım Fidancılık ben e, hemen kuruluşundan başlayayım. iki bin on bir yılında iki bin on bir yılında e, Mersin'in Bağlarbaşı köyünde kuruldu.
iki bin on bir.
Ee, ilk başta sadece e, sert çekirdekli şeftali, nektarin, erik, kayısı üretiyorduk ve potta üretim vardı. Daha sonra yıllar içerisinde çıplak köklü üretime de geçtik ve üretim desenimizi arttırdık. İşte elmadır, armuttur, ayvadır, hurmadır. Özellikle son iki yıldır ciddi hurma fidan üretimi yapıyoruz. Ee, yani şu anda dediğim gibi işte zeytin, şeftali, nektarin, kayısı e, gibi ürünlerimiz var.
Çeşitlerimiz var diyorsunuz.
Evet.
E, standınıza gelen çok değerli çiftçilerimiz bunların tabii örneklerini de e, görecekler.
Görüyorlar. Evet, evet.
Ben e, gördüm. E, peki başkanım, özellikle e, sizin firma olarak hem yurt içi e, tüketimde hem de ihracatta geldiğiniz e, noktalar nelerdir? Biraz daha tanımak isterim o açıdan firmanızı.
Ee, yani yurt içinde geçtiğimiz yıla kadar e, ciromuzun yüzde yetmişi yurt içi, yüzde otuzu, otuzu ihracattı.
Çok iyi.
Ama bu yıl için konuşursak yüzde on yedisi yurt içi, yüzde seksen üçü birden ihracata döndü.
Evet. Ne oldu birdenbire başka?
<laughs> Şöyle, şöyle ki işte dediğim gibi e, Türkiye'de olan hani bu ürünlerin biraz fiyatlarında olan sıkıntılar, masrafların, maliyetlerin artması biraz dikim azaldı. Tabii süreç içerisinde ben bunun da düzene oturacağını düşünüyorum. Sadece zamana ihtiyaç var Türkiye'de bir iki sene. Ee, ama yurt dışında biz zaten hani projelerimiz vardı, hazırlıklıydık. Böyle bir duruma karşı gardımızı almıştık. O yüzden hızla yurt dışına kanalize ettik kendimizi.
Anladım.
Ee, inşallah zaman içerisinde sektördeki paydaşlarımızı da yurt dışına kanalize edeceğiz. Ee, farklı ülkelerde e, bazı e, şey şirketleriyle, fuarcılık şirketleriyle birlikte tarım fuarları hazırlıyoruz. İnşallah o fuarlar aracılığıyla biz hem kendimizin yanı sıra diğer kimliğimizde paydaşlarımızı da yeni pazar e, açmaya çalışacağız.
İnşallah başkanım. Peki. E,
Ve ihracat da hızla artacak inşallah.
peki şimdi iki şapkanıza birden e, Sayın Başkanım. E, Türk çiftçisinin e, yeni modern meyve çeşitlerine alışması, tabii ki bunların fidanlarını alıp modern bahçeler kurma hızı, alışkanlığı bir dönem çok ciddi yükseldi.
Evet.
Sonra pandemidir e, düştü. E, ama şimdi siz geleceği o konuda nasıl görüyorsunuz? Bir iki dakika rica edeyim efendim.
Şimdi e, iki bin üç yılında Çukurova için konuşuyorum.
E, yani Türkiye'nin meyve üretiminin sadece yüzde biri olarak sert çekirdekli üretiyordu. Önceden şeftali nektarin dediği zaman Adana, Mersin aklınıza gelir miydi? Bursa derdiniz. Öyle değil mi?
E tabii Çanakkale derdik tabii.
Çanakkale derdiniz. Çanakkale derdiniz. Şimdi iki bin üçten sonra yeni çeşitlerin gelmesi, düşük soğuklanmalı çeşitlerin gelmesiyle e, Çukurova'daki üretim Türkiye'deki meyve üretiminin yaklaşık yüzde elli dördünü elli beşini kapsamaya başladı. Dolayısıyla geçen yılki veriye bakarsanız altı nokta beş milyar dolar meyvecilikte bir ihracatımız olmuş. Türkiye ayrıyeten yirmi sekiz nokta altı milyon tonla iki bin yirmi ikide dünyanın dördüncü büyük üreticisi. Dördüncü büyük üreticisi olmuş. Ee, bu üretim dediğim gibi hızla devam ediyor. Bu yılki sendelemeleri sorarsanız meyve fiyatlarındaki sendelemeler, onun iki üç tane sebebi var. Birincisi meyvenin aşırı tutması, iklim her şey meyveye göre gitti.
Evet.
İkincisi Hatay bölgesinde olan deprem. Hatay bölgesinde çok büyük e, ihracatçılarımız maalesef e, var.
Çok etkiledi. Plantasyonlar vardı, evet.
İhracatçılarımız var maalesef bölümünü şunun için söylüyorum. İstedikleri elemanı bulamadılar. İstedikleri e, çalışma programını bu yıl kuramadıkları için bunun da etkisi var. Ayrıyeten üç buçuk milyon ton olan narenciye bu yıl altı milyon ton kurban oldum. Cenab-ı Allah verdi.
Nerede?
E, aynı şekilde sert çekirdekli de oldu bu. Ve ürünlerimizi biz e, doğru seyreltemedik aşırı ürün olduğu için. Kalite de düşük oldu diğer e, rakip ülkelere göre. O yüzden geçen sene böyle bir sıkıntı o açtı. Ben çiftçilerimize buradan şunu söylemek istiyorum. Bu sıkıntı geçicidir. Kesinlikle bu yıl daha top, derli toplu olacaktır. iki bin yirmi beşten sonrası bu işin önü çok açık. Bunu matematiksel verilerle de e, biz sizle yapacağımız programlarla da tekrardan konuşacağız inşallah.
Sayın Baş... Destekleyebiliriz bunu. İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Sayın Şendağ.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. Fuar yayınları biliyorsunuz çok kısa süreli.
Evet, evet.
Bunların hepsi ayrı bir program konusu. Hepsini birlikte yapacağız. Sayın Serdar Şendağ bizlerle birlikteydi. Fidan Üreticileri Alt Birliği FÜAB Yönetim Kurulu Başkanı. Aynı zamanda Verben Tarım, Fidancılık ve Sulama Sistemlerinde Yönetim Kurulu Başkanı'ydı. İki kimliğine birden bazen karıştırarak güzel sorular e, sorduk ve e, yine içtenlikle verilerle destekli cevaplar aldık. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz ama ekranınızı değiştirmeyin efendim. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Başkanım çok